Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Mayıs Salı Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Ankara ve Antalya'da dokuzar koşulu programlar ile. Evet, güzel programlar devam ediyor. Son hızla devam ediyor tabii ki. Bugün dediğim gibi dokuz koşulu programlar var. Yani ikisi de çiftler çiftler altılı. Ben hemen şablon paylaşımımızı da yapalım. Evet, bugün Ankara'da e, günün ikinci altılı ganyanın iki, e, altılı ganyanın bankosu olarak ben son ayakta bir antikosu tek olarak önerdim. Bu banko temsilcisi. Bu grubun bayağı üzerinde ama tabii ufak tefek sorunları da var. Olmadı değil. Ama her şeyle bence son ikinciliğinden sonra da bu safkan bence bu grubu da geçmeye çok yakın gözüküyor. O yüzden benim bugünkü limanım bir nolu antikos oldu. Ankara güzel bir program var ama işte güzel diyoruz. Bazen pist değişikliği oluyor. Havalar sıcaklaşmaya başladı, ısınmaya başladı. Ama bir yandan da yağmur da yağıyor. Ama ben ne söyleyeyim, Ağustos ayında biz İzmir'de yanarken yani sıcaklıkta Ankara'ya gittim. Bir işim vardı. Vallahi dondum yani açıkçası. <laughs> Yalan yok, dondum. İki kere gittim, yazın gittim. İki kere de üşüdüm yani. Tişörtle gitmiştim çünkü. Nereden bileyim oranın soğuğu bu kadar felaket. Allah yardımcısınız olsun yani. Gerçekten orada yaşayanlar için zor bir hayat. Tabii orada bünye de alıştı mı ondan sonraki sıkıntı olmuyor. Ama dediğim gibi e, alışmak da mesele. Bayağı ben havasından çok etkilendim. Çünkü gerçi İstanbul'a gittiğim zaman da baş ağrısından duramıyordum. E, hava değişikliği her zaman herkese aynı şekilde olmuyor. E, bu şekilde oluyor. Arkadaşlar Antalya'da da bugün e, bu şekilde şablon çıkardım. İlk altılıda iki tane tek olarak çıkardım. İkinci altılıda bir yedinci koşuda üç nolu safkan, sekizinci koşuda da üç nolu safkan da bir alternatif tek adayım oldu. Sizler de kendi tuttuğunuz safkanları biraz daha öncelikli olarak tanıyın. Kendi fikrinize güvenin, kendi tuttuklarınıza. Buradan da veya başka arkadaşlardan da kendinize destek arayacağınız safkanları ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Sıhhatiniz, keyifleriniz yerinde olsun. Herkese bol kazançlar dileğimizi sunalım ve yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.